Bilim adamları insan klonlamayı başardı. Hocalarımız derste bize ölümsüzlüğü buldular diyorlar. Hani ölümsüzlük yoktu diyorlar. Saçmalıyorlar. Yani klonlama ne alakası var ölümsüzlükle? Bir adamın bir genini alıp ondan bir tane daha kopya gibi, bir kopyasını daha çıkartmak gibi böyle bir şey olduğu zaman bu nedir? Onun ikizinin, onun genlerinden bu aynı ikizini meydana getirme, Allah'ın koymuş olduğu kanunlara göre bu mümkün. Allah bu kanunu koymuş. Olay budur. Bunun ne alakası var ölümsüzlükle? Her ikisi de ölüyor sonuçta yine. Hepsi ölüyor sonuçta. Ve bütün örnekleri, kopyalar hepsi ölüm ya, ölümlü yani. Yani ölmüyor diye bir şey yok ki. Hepsinin hesabı var, hepsinin hesabını verecek. Hepsinin ruhu ayrı. Yani bunda bir garip bir şey yok ki. Normal spermden meydana geldiği gibi genlerden meydana geliyor. Ne var bunda? Bunun ölümsüzlükle ne alakası var yani?